E sen güzel şeyler de söyle dedin. Ben de işte güzel kokarsın artık dedim. E ben anneme de böyle diyorum.
Ya senin annen de örnek mi? O boş ver şimdi sen onu. Berlin duvarı gibi kadın. Başka bir örneğe geçelim biz.
Başka, başka. Heh. Sen yemek yap dedin. Ben yemek yaptım. Yemeğe davet ettim. Bir ay evime uğramadı.
Şu anda sevgili Bella Cittone ile beraberiz. Kendisi hem oyun yazarı hem de oyunda bir rolü var. Ee, kendisine şunu sormak istiyorum. Ee, bu oyunu yazmaya iten ilham kaynağı neydi?
İsrail'in ta kendisi. Buradaki insan mozaiği ve kültürel farklılıklar ve burada oluşan karışık evliliklerin getirdiği e, komedi tarzı bir hikaye yazmak istedik. Ve buradaki o kültür çorbasını sizlere yansıtmayı hedefledim. Evet, ilk defa sahneye çıkacağım. Zor ama çok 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 keyifli. Ee, yaklaşık iki senedir çalışıyoruz. Araya tabii korona devresi de girdi. Ama çok çok keyif alıyoruz ve başarılı olacağımıza yürekten inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar yeniden.